Doğru bir kişilik, ne istediğini bilen, eksiklerimizin ne olduğunu gören, sizler için mücadele eden, temiz bir ekiple sizleri pişman etmeyeceğimizi hep birlikte göreceksiniz. Artık zaman kaybına bir son verelim ve bizlerin kim olduğunu onlara gösterelim. Mücadelemizi, gayretlerimizi görüyorsunuz. Çaybaşı Yeniköy, ben Ergün Kıran ve arkadaşlarım değişimin yeni öncüleri. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Çaybaşı Yeniköy'de itfaiyemiz vardı. Neden geriye almayalım? İlla felaket mi olmasını bekleyeceğiz? Çaybaşı Yeniköy'de ambulansımız vardı. Neden geriye almayalım? Sokak röportajları sizleri duyacaklar, göreceksiniz. Çaybaşı Yeniköy'e girişi güzelleştirerek bizlerin ziyaretçilerini arttırabiliriz. Çaybaşı Yeniköy'de ayrımcılığa bir son vermenin vakti geldi. Köyümüzün çevre ilçelerden ziyaret edilmesi için küçük bir pazar yeri. Pazar yerimizi hep birlikte geri alacağız. Sahamızı yapmalarını beklemeyeceğiz, onu alacağız. Çocuklarımızı geleceğe hazır hale getireceğiz, biz buna hazırız. Köylümüzün kendi ürünlerini satabilmeleri için küçük işletmeler hazırlayacağız. Çaybaşı Yeniköy'de 2024 yılına girerken biz hala neden altyapı sorunları yaşıyoruz? Geleceğimizi hep birlikte inşa edeceğiz. Çaybaşı Yeniköy kargo nasıl gelmiyor? Kimse neden sorgulamıyor? Çaybaşı Yeniköy güvenlik problemi olmaktan artık çıkacak, kararlıyız. Çocuklarımız için yaşam alanlarını çoğaltmalıyız. Artık Çaybaşı Yeniköy Spor Kulübü gelecek ve sizler canlı evinizde izleyebileceksiniz. Artık cenazelerimizde çay ikramını muhtarlık karşılayacak. Bir lise kurulması için çalışacağız.
Doğru bir kişilik, ne istediğini bilen, eksiklerimizin ne olduğunu gören, sizler için mücadele eden, temiz bir ekiple sizleri pişman etmeyeceğimizi hep birlikte göreceksiniz. Artık zaman kaybına bir son verelim ve bizlerin kim olduğunu onlara gösterelim. Mücadelemizi, gayretlerimizi görüyorsunuz. Çaybaşı Yeniköy, ben Ergün Kıran ve arkadaşlarım değişimin yeni öncüleri. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.